Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli vatandaşlar, son haftanın değerlendirmelerini ele alacağımız basın toplantısına hoş geldiniz. Zafer Partisi sözcüsü olarak huzurlarınızdayım. A K P'nin yönetiminde yirmi ikinci yılını dolduran AK Parti mağduru Türkiye'miz ne yazık ki bir şiddet sarmalının içerisinde gelecek kaygısı, gelecek endişesinden kaynaklı bir krizin içinde boğuluyor. Bu krizde evinin geçimini, ailesinin sağlık, eğitim ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayamayan hane halkı ürpertici bir güvensizlik sarmalının içerisinde adeta bir güvenlik travması yaşamakta. Güvenliğin bilindiği gibi ihtiyaç, insan ihtiyaçlarının skalasındaki en temel basamağı olmasında gösterge maddi bakımdan barınma ve konut meselesidir. Barınma ve konut meselesi ekonomik krizden kaynaklı bir çözümsüzlüğün içerisinde. Bunun yanı sıra güvenlikte asayiş kısmını ele alacak olursak asayişten kaynaklı güvensizlik yine toplumsal travmalar üretiyor. Bir araştırmaya göre her yüz kadından, henüz daha yeni yayınlanan bir araştırmaya göre ülkemizde her yüz kadından yetmiş dördü gece yalnız yürürken kendini güvende hissetmiyor. Yani semtinde, mahallesinde, yaşadığı şehirde her yüz kadından yetmiş dördü, her yüz erkekten ise altmış ikisi gece yalnız yürürken kendini güvende hissetmiyor. Bunun birçok faktörü olabilir bu endişeyi besleyen. Fakat yaşanan şiddet olaylarını toplumsal olarak ele almak durumundayız. Bunları bireysel patlamalar olarak yalnızca göremeyiz, böyle değerlendiremeyiz. Şiddetin yaygınlaşmasını doğuran faktörler vardır. Bunların arasında ekonomik zorluklar, sosyal zorluklar, kültürel yozlaşma, hukuktan yoksunluk, ekonomik gelir dağılımındaki adaletsizlik gibi birçok faktör bir araya gelerek bu güvensizlik ortamını, bu krizi besliyor, doğuruyor. Adeta ülkemiz toplumsal bir anksiyete yaşıyor. Artık ülke insanının temel duygusu endişe olmuş, kaygı olmuş. Tabii ki toplum ve bireyler kaygılarını, endişelerini dışa vuracaklardır. Bu vurma hali de elbette <clears throat> bir muhalefet olarak kendini gösterecektir. Ve kaygı ve endişe taşıyan, yani hem bugününden hem geleceğinden kaygılı olan, endişeli olan toplumsal kesimler ve bireyler bunu dışa yansıtırken muhalefet etmiş olacaklardır. Ancak endişemizi dışa vurmayı Bir muhalefet olarak ele alan iktidar partisi bunu kendine yönelik bir saldırı olarak görüyor ve polis ve jandarma marifetiyle kamusal şiddeti meşrulaştırıyor. Yani bu cümleyle şunu söylemek istiyoruz. Toplumsal muhalefet için anayasal haklarını kullanan bireyler, topluluklar, gruplar, meslek kuruluşları, ormanlarını koruyan köylüler örneğin, bunlara dönük olarak, iş güvenliği isteyen madencilere, greve kalkışan işçilere, yurt talebi, talebiyle, isteğiyle çadır kuran üniversite öğrencilerine, hatta kadın cinayetlerine karşı dikkat çekmek için yürüyüş yapan kadınlara bile polis ve jandarma marifetiyle şiddet uygulanıyor. Hükümet polis ve jandarma şiddetiyle bu toplumsal muhalefete karşı çıkıyor. Aynı A K P iktidarı daha da vahim olanı yargıyı, adliyeyi toplumsal muhalefete karşı bir silah olarak kullanıyor. Biz Zafer Partisi olarak bu işin göbeğinde özellikle bunu yaşıyoruz. Yani hukukun ve adliyenin muhalefete karşı silah olarak kullanılmasını yaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ Bey kendisine karşı açılmış davalarla, kendisine karşı açılan haksız, hukuksuz, adaletsiz mahkemelerle adeta siyasetten alıkonulmak istenircesine, odaklanması dağıtılmak istenircesine adliye koridorlarından meşgul edilsin diye bu davalarla meşgul ediliyor. Oysa biz bu yola çıkarken Zafer Partisi'nin tüzel kişilik oluşumu, Zafer Partisi'nin Türkiye tasavvurunu paylaşan arkadaşlarımızla yola çıkarken memleketin meselelerini kendimize dert edinip aynı derdi paylaşan insanlarla yola çıkıp ülkemizin yönetimine talip olurken, yani partileşirken önümüze çıkartılabilecek olan her türlü entrikayı, belayı göze alarak, göğüsleyebileceğimizi hesap ederek yola çıktık. Bunu yaparken Zafer Partisi olarak hem demokrasiye hem de Türk seçmeninin aklına ve vicdanına inanarak yola çıktık. Ve bu inancımızı hala koruyoruz. Bu inançla da Zafer Partisi her çalışmasının karşılığını alıyor. O yüzdesini girmiş olduğu son seçimden bu yana da artırarak devam ettiriyor. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Son haftanın en dikkat çekici bir diğer konusuysa Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in vergilendirilecek kalemleri çeşitlendirmesindeki dahiyane, akla ziyan, zihni sinir projeleriyle karşımıza çıkmasıdır. Fakat bu sadece mizah düzeyinde kalsa iyiydi, ancak tahsilat yoluna gidecek ve vatandaşların cebini yakmaya devam edecektir. Adeta Duyunu Umumiye dönemini yaşıyor gibiyiz. Dün Duyunu Umumiye'de Galata bankerleri vardı. Galata bankerlerinin borcunu ödüyorduk. Bugün onların yerini İngiliz bankerleri almış. İngiliz bankerlerinin borcunu ödemek için Türk hazinesinin, devletin kasasının başına oturulmuş vaziyette. Kasaların başına oturmuşlar. Oysa hatırlayınız, Duyunu Umumiye ta bin sekiz yüz seksen birde, yani kurucu önder Mustafa Kemal'in doğduğu yıl başlamıştı. bin sekiz yüz seksen bir yılında başlamıştı ve yüz on iki yıl sürmüştü. Ta ki bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edilişine kadar. Yani o bin sekiz yüz seksen birde Duyunu Umumiye'nin kurulduğu yıl doğan bebek büyüyüp Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup ilan ettiği yıla kadar sürmüştü bu Duyunu Umumiye. Şimdi Duyunu Umumiye'nin kaldırılmasının üzerinden, yani bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana yüz yıl geçtikten sonra AK Parti marifetiyle dönüp dolaşıp aynı yere geri döndük değerli arkadaşlar. Tekrar Duyunu Umumiye'ye geri döndük. Tekrar bankerler, bu kez Galata değil İngiliz bankerler, dış kaynaklı <clears throat> kredi sahipleri devletin kasasının başına oturmuşlar. Fakat Duyun Umumiye'de bir mantık vardı. Hiç değilse gümrük vergilerine gelmişlerdi. Fiziki alınıp satılan mallara vergi koyuyorlardı. Fakat ekonomi o kadar dibe vurmuş, üretimden, istihdamdan o kadar yoksun hale gelmiş ki artık neyden vergi alacağını, vergi kalemlerini nasıl çeşitlendireceğini şaşırmış olan memur Mehmet Şimşek Bey, adeta züğürtleşen esnafın eski defterlerini karıştırması misali, bunu on dört yıl, on yıl geriye dönük olarak genel sağlık sigortası primlerinin içerisinde ödenmemiş olanlar varsa bunları tahsil yoluna gidiyor ve ana paranın iki katı faiz gecikme zammını da üzerine ekleyerek zaten e, ödeme zorluğu çeken vatandaşlardan bunu tahsil etme yoluna gidiyor. Bir diğer yanı da kredi kartlarına vergi koymuş olması. yüz bin lira limitli kredi kartlarından yıllık yedi yüz elli lira vergi alınması hususu ki, yani bir insanın kredibilitesinin, bir vatandaşın kredibilitesinin üzerinden vergi alınması akıllara ziyan bir durumdur. Örneği yoktur fakat yaparsa A K P yapar, buna da tanık olduk. Vergi kaleminin bu şekilde çeşitlendirilmesi gelecekte maliye okullarında, iktisat bölümlerinde ders olarak okutulacaktır. Oysa kredibilite, yani muteberlik vergilendirilmesi gereken bir kalem değildir. Fakat AK Parti sayesinde buna da tanık olduk. Ancak Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bilgisine sunmak isteriz ki, koymuş olduğu bu vergileri ödeyebilecek, ödeyebilecek durumda olduğunu sanıyorsa milyonlarca vatandaşımızın bu durumda değiller. Çünkü vatandaşımızın elinde tek kıymet, vatandaşın sahip olduğu tek değer, tek varlığı artık elindeki o da bir ölçüde kullanabildiği özgürlüğüdür. Yani size nakdi olarak ya da malen, ne nakden ne de malen bu vergileri ödeyebilir. Ancak özgürlüğünü e, tahsil edebilirseniz e, bu ortaya koymuş olduğunuz vergilendirmeleri tahsil yoluna gidebileceksiniz ki sizin için vatandaşının özgürlüğünün ederinin ne olduğunu yahut bir kıymetinin olup olmadığını da pek bilemiyoruz. Hadi e, şair Orhan Veli'nin dizeleri insanın aklına geliyor. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava. Orhan Veli yaşasaydı da koymuş olduğunuz bu vergileri, yani kredibilite, kredibiliteye, muteberliğe vergi koyduğunuzu görmüş olsaydı bu dizelerini yeniden ele almak durumuna giderdi diye düşünmeden edemiyorum. Değerli basın mensupları, geçen haftanın bir e, önemli konusu da aslında e, parlamentte yasama yılının başlamasından bu yana e, sürekli sıcak tutulan yeni anayasa tartışmalarıyla beraber e, bu tartışmanın içerisine DEM Partisi'nin de çekilmiş olması, yani şimdiye kadar e, kapatılması talep edilen, e, terör örgütünün siyasal organı olduğu iddiasıyla kapatılması ta- talep edilen DEM Partisi'nin e, birdenbire adeta e, Cumhur İttifakı'nın bir e, aday bileşeniymiş gibi e, tokalaşmalarla e, bir araya gelindiği bir hafta yaşadık. Şimdi burada ne olduğunu hem toplum hem aydınlar e, ve DEM Partisi'nin kendisi de anlamaya çalışıyor. Yani aslında konuya hangi seviyeden başlanacağı ve adının ne konacağı tam olarak kendileri tarafından da bilinmiyor. Fakat Belli ki Pandora'nın kutusunun kapağı zorlanıyor. Açılması için zorlanıyor. Biz bir uyarıda bulunmak istiyoruz daha yolun başındayken. Pandora'nın kutusunu açarsanız, cini şişeden çıkartırsanız varlığınızı tartışmaya açarsınız. Bugüne değin sahip olduğunuz tarihsel birikimlerinizi, kazanımlarınızı tartışmaya açarsınız. Ki bu tarihsel kazanımları en yakın tarihi olarak bin yetmiş birden başlatalım. bin yetmiş birden bugüne değin Türklüğün bu coğrafyadaki kazanımlarını tartışmaya açarsınız. Eğer maksadınız buysa biz bu kazanımları kelime oyunlarıyla ve müzakerelerle elde etmiş değiliz. Bu kazanımları elde ederken ödediğimiz bedeller vardır. Sahip olduklarımıza talip olan varsa aynı fiyatla belki oturup konuşabiliriz. Şimdi bir anayasa değişikliği yapılmaya çalışılıyor malumunuz. Yapmaya düşündükleri anayasa değişikliğine ilişkin elbette ki bir toplumsal uzlaşı gerekir. Adı üzerinde anayasalar toplumsal sözleşmelerdir. Fakat görüyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi aralarında, kendi içinde bile bir mutabakat yok, bir uzlaşı yok. Yani saraydaki kadrolar bir başka telden çalarken AK Parti Genel Merkezi başka bir havada, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki AK Parti Meclis Grubu apayrı bir havada, apayrı bir telden çalıyor. Kendi aralarında bir birliğin olmadığını görüyoruz. Bunun en taze örneğini daha dün AK Partili, tarafsız olması gereken AK Partili T B M M Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un yapmış olduğu açıklamayla yaşadık. Sayın Numan Kurtulmuş, anayasanın üçüncü maddesindeki bir cümlenin değiştirilmesini kendince teklif etti. Hoş gelen tepkiler üzerine daha gün akşamını doldurmadan bu sözlerinden ricat etti, geri adım attı. Çünkü saraydaki kadrolardan zılgıt yedi bir meclis başkanı olarak, yani protokoldeki ikinci sıra olarak Sayın Meclis Başkanı zılgıt yedi anayasadaki bir memurdan ve geri adım attı söylediklerinden. Şimdi Numan Kurtulmuş'a şunu hatırlatmak isteriz ve aynı zihniyette olanlara. Bakınız, tekrar ediyoruz. Türklüğün bu coğrafyadaki kazanımları kelime oyunlarıyla elde edilmiş kazanımlar değildir. Bunların hiçbirinden fedakarlık ve feragat etmeyiz. Çünkü eğer bunlardan birine sahip olmamış olsaydık, örneğin bu devletin, Türk devletinin dilinin, resmi dilinin Türkçe olmuş olması şayet gerçekleşmemiş olsaydı, Şu gün başka bir kanun yürürlükte olsaydı ve biz Türk milliyetçileri bunu sağlamak, elde etmek için, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili Türkçe olsun diye bir mücadelenin içerisine girmiş olsaydık, ne kadar büyük, nasıl da külfetli bir mücadele vermek zorunda kalacağımızı biliyoruz. Canlandırabiliriz gözümüzde. Oysa şimdi bu zaten kazanılmış bir hak, zaten elimizde. Öyleyse bunu muhafaza etmek için vereceğimiz, uğraşacağımız çaba, mücadele kazanmak isterken yapacağımızdan çok daha az. Yani biz bunu güle oynaya yaparız. Sayın Numan Kurtulmuş üçüncü maddede bir cümlenin değiştirilmesini isterken, yani ilk üç maddeden birinin revize edilmesini isterken, bu ilk, ilk üç maddeyi koruyan, kalkan olan, onlara kalkan olan dördüncü maddenin geçici olarak veya tamamen zırh olarak bu üçünün üstünden kalkması gerektiğini bilmiyor mu? Biliyor. Peki bizim gözümüze perde çekeceğini mi zannediyor? Peki dördüncü maddenin kaldırılması demek ne demektir? Daha iki hafta önce siyasal dinci, siyasal Kürtçü Hüdapar Partisi'nin genel başkanlığı istediğini, istediğiyle aynı şeyi istemek demektir. Hüdapar'la aynı politik düzleme düşmesi demektir. Meclis başkanımız Hüdapar'la, siyasal dinci, siyasal Kürtçü Hüdapar'la aynı düzlemdedir. Yani dördüncü maddenin kaldırılmasını doğrudan teklif edemeyen Numan Kurtulmuş, üçüncü maddenin revizyonunu tartışmaya getir- getirmek istemiştir. Bütün bu yapılan tartışmalar değerli arkadaşlar, aslında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar tekrar Cumhurbaşkanı seçilebilmesi içindir. Yoksa sürekli yerdikleri seksen iki Anayasası meşruiyetini halktan alıyor. Hem de büyük bir katılımla. Halkın onayından alıyor. Her ne kadar sivil anayasa olmamakla itham edilse de kaldı ki yüzde seksene yakını daha sonraki sivil hükümetler tarafından değiştirilmiştir. Şimdi iş başındaki AK Parti hükümeti kendi meşruiyetini seksen iki anayasasından alırken seksen iki anayasasını e, rafa kaldıran politikalar gütmesi aslında kendi meşruiyetini, hükümet olarak kendi meşruiyetini tartışmaya açması demektir. Yoksa Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür cümlesinden herhangi bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının rahatsızlık duyması için hiçbir sebep yoktur değerli arkadaşlar. Bunu yapabilmek için Ee, ancak millet ve milliyetçilik karşıtı olunması gerekir ki evet A K P iktidarı budur ve bu, bunu A K P iktidarından cesaret bulan bazı toplumsal kesimler belli ki bir intikam duygusuyla hem Cumhuriyet'ten ve hem de Türklükten öç alma kavgasına girişmişlerdir. yirmi iki yılın sonunda Türkiye'de Türklüğü gerilettiklerini, Türklüğü zayıf bir döneminde yakaladıklarını zannederek, evet, şövenist bir düşmanlıkla Türk milletinin hakkına ve hukukuna karşı saldırıya geçmişlerdir. Anayasal vatandaşlığı bile benimseyip sindirememiş bu etnikçi şövenistler Türk olmama, olamama kiniyle Türklüğün tarihi kazanımlarını, tarihsel kazanımlarını aşındırma çabasındalar. Bilinsin ki Anadolu ve Trakya coğrafyasında egemen güç olarak Türklük bugüne değin kazandıklarını koruyabilecek kudrete sahiptir. Nasıl ki onu kazanacak kudreti var idi, onları koruyabilecek kudrete de sahiptir. Ve o kudret Türklük bilincinden ve gururundan kaynaklanmaktadır. İşte Zafer Partisi olarak bu bilinç ve gururla Türklüğe hasım tüm etnikçi saldırıları savuşturup Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamını anayasal vatandaşlık temelinde barış ve kardeşlik içinde el ele, dayanışma halinde mutlu ve müreffeh bir ülkede yaşamalarının siyasetini güdüyoruz. Güttüğümüz bu siyaset seçmende karşılık buluyor, bulacağına inanıyor ve bu inançla çalışıyoruz. Yapacağım değerlendirmeler bu kadardı değerli arkadaşlar. Varsa sorularınızı alabilirim. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.